Elif ağlıyormuş diyormuş, Atatürk ölmüş diyormuş. Sence o neden ağlıyor? Boş yere mi?
Evet, çünkü Elif'in ağlamasına gerek yok. Elif boşu boşuna ağlıyor. Atatürk öldü diye boşu boşuna ağlıyor. Seni dünyaya getiren Atatürk değil Allah. Sen bunu düşünemiyor musun? Eskiden insanlar hep putlara tapıyordu. Şimdi de insanlar yine putlara tapıyor. Ama biz Müslümanlar putlara tapmıyoruz ve tapmayacağız. Sen de Müslüman olun, Müslümanlık yapın. Hep Allah'a inanın, Al Peygamberimize inanın. Kafirlere tapmayın. Kafirlere tapanlara cehenneme gider. Cehennemde yanar, yanarlar. Müslümanlar cennete gider.
Sen büyüyünce okula gidince de başörtü takacak mısın?
Evet, büyüyünce de takacağım.
Peki sana ya izin vermezlerse girmene? Başörtülüsün diye.
İzin verecekler çünkü izin vermezlerse ben onlara tas, tas, tas atacağım.
Neden?
Onlar da o zaman izin verecekler.
Peki sen büyüyünce, yaşlanınca da mı, işe gidince de mi takacaksın?
Ben seneye başörtümle gideceğim ama nasıl gideceğimi düşünüyorum.
Evet.
Neden ben bunu düşünüyorum? Siz düşünmüyor musunuz? Ben özgür olmak istiyorum.
En çok kimi seviyorsun, kimi sevmiyorsun?
Atatürk'ü sevmiyorum.
Peki en çok kimi seviyorsun? Sen kimin sözüne inanıyorsun?
Allah. Allah'ım ben şu anda Müslümanların yanında ve Müslümanların yanında savaşmak isterdim.
Tamam.
Onlara yardım etmek isterdim. Siz de yardım edin ey Müslümanlar. Müslümanlar çok zor durumda. Sadece de namaz kılıp dua etmeyin. Bir şeyler yapın. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malike yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim velezzâlin. Amin. La ilahe illallah. Allahu Ekber.